Arkadaşlar, ben Behlül, bu sefer yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu sefer beraber yepyeni bir Brawl Stars videosundan karşınızdayız. Bu sefer arkadaşlar videomu mobilden çekiyorum. Neden diyorsunuz, bilgisayarım bozuldu, yaptıracağım onu bir iki haftaya. O yüzden video gelmiyor bir iki hafta yani olacak, gelecek, haberiniz olsun. Yani bir iki haftaya elimde olacak bilgisayar. Ve bugün Brawl Pass açılımı yapacağım. Başlıkta da gördüğünüz gibi 176 taşım var. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Brawl Pass. Hadi tamam. Hadi. Ha. Ve ismimiz artık kromatik olabiliyor. Ad renginde kromatik yapabiliyorum. Çok iyi. Hadi bakalım. İlk önce Super Ranger Bro alıyoruz. Hepsini deneyeceğim. Çok heyecanlıyım. Dön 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 Super Ranger Bro. Sana ilk önce Bro deneyelim. Brock neredeydi? Buradaydı. Hadi bakalım, bizi görünce ne yapacaklar? Cidden çok bir kere 30 yani çok, ben hiç bir kere büyük kutu açmıştım o kadar. Bakın. Hadi bakalım, böyle roket olarak böyle hani şey atıyor füze. Kanka ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Nasıl hareketli biliyorum yakınına doğru atacağını. Beni görünce bir tırsın abi, zengin geldi falan diyorlar da para tüm de alabiliyorsunuz. Boş boş şeyler alacağınız abi. Diyorlar ki YouTuber'lar bana Brawl Pass alır mısın falan filan. Sanki çok çok iyi oynuyorsun da ama ortada kalacağım. Burada ben şu an çıkmam lazım. Şuradan ne var? Bak ilk bu Brawl Pass'te bana bir tane spor çıktı. Bir de sadece şey çıktı abi. İnternet. Zıpladım, hiçbir şeyimi algılamadı. Yapacak bir şey yok. Buradan gelelim hadi bakalım. Hadi 6 yaz, hadi 6 yaz. 6 yazdı. Bir kere spor çıktı, bir de yavaşlatan toksin çıktı Kurban üzere. Nani? Nani? Hadi bakalım. Oğlum bu neden o kadar geç dönüyor?
Nani, Nani, Nani öldük, Nani geldi. Nasıl bir kasıyor. Buradan 100 altınımızı alalım. Buradan bu arada Surge'ü de aldım. Videosu da gelecek. 30'a çok yaklaştım. Hadi çöp çıktı. Ali ben Crow'a veresim var. Crow. Crow var. Crow mu şey mi ya? Jack'e verim. Jack'e birinci level açım 600 kupa yapmıştım. 5 level. Hadi. Hadi bakalım. Hadi mega kutu, hadi 6 yaz. Hadi 6 yaz. Hadi 6 yaz. 6 yazdı. Tam çıkabilir. Aksesuarım yok ama. Yıldız gücü çıktı. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi abi. Hadi büyük kutu çöp çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bunun şerefine aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi güçlü ateş. Bir ilk önce bunu deneyelim. Bu arada ben Carl'la efsane oynuyorum ama koruyucu dönüşünü yapacağım. Bunu bilmiyorum. Değişi bir bunu deneyelim, sonra da şöyle deneyip videoyu bitirelim. Şurada biri spamlanacak. Bir hızlı hızlı görüyorum abi gitmiyor. Çok iyi bir yıldız ya. Koruyucu dönüyor yani üçlü oyunlarda, hesaplaşmada değil de üçlü oyunlarda şey yapılabilir. Ne yapayım? Yani kullanılabilir. Ve nedense böyle hatalar veriyor. Verme aga, verme hadi. Ben bu arada bunu bırakmayacağım. Ama veya sen sadece sen diyor ki tüm hesaplarda Leon var, Gale var efsane olarak. Gale bir aralar efsaneviydi ama buff geldi zaten. Gizemli <laughs> oldu, buff yaptı. Aga bak sen öleceksin ki. Öleceksin abi, öleceksin. Sen diye de bir salça olalım. Yok ediyor abi ya. Carl iyi bir karakter. Ne diyorum arkadaş, <laughs> helal lan Mortis. Bak şu taktik. Helal lan internet. Sağ ol lan. Adamı rezil etti. İnternet sağ olsun. İnternet. Ve gelen yeni karakterimiz Nani'yi seçiyorum. Ve 2214 <laughs> altın oldu. Ben bunları biriktireceğim ya. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi savaşçı olarak Pam, gizemliler, efsaneviler kaldı. Değil mi? Aynen. Gizemliler, efsaneviler zaten Gale var benim kromatik olarak. Surge alacağım abi, çok mutluyum ya. Normalde arkadaşlarımla çekecektim. Baran, Samet, Ferhat, Menene dörtlü olarak onlar şey oldu, nasıl desem. Arkadaşlar hani gelin bilgisayar olmadığı için çekemedik o yüzden.
Bak. Almıyorum. Hayır. Sıfır kubara da ölmeyeyim. Oha 8 bit yavaş. Ama tik tik. Şuradan geçiyordum aynen. Selam. Ben PP'yi kontrol ederim. Enerji verelim. Bak burada havaya girmiyorum. Kaçıyor topu. Burada savaş topu görevi vardı. Cidden yordu aga ya. Savaş topu çok değişti bu. Buranın harita çok kötü ya. Burada Nani'yi de yükselteceğim. Sprout'u da kasıyorum zaten arada oynaya oynaya ve BOOM! GG. Zaten kolaydı. Bakalım çoğu karakteri bu sefer şey yapacağım. Arkadaşlar böyle kulübümüze gelebilirsiniz. Yeni gelen herkes kıdemli üyeden başlatıyorum hani. Kulübümüz burada. 47 üyemiz var. 11.500 yok. 11.500 115.669 kupası var. Şimdi biraz matematiğim kötü. Tek Brawl Pass alan benim. Arkadaşlarım da alacak bu sezonda. Arkadaşlar dediğim gibi ben bugün de kasacağım. Şu 30'a getireceğim ve şunu alacağım. Hani ve gelen taşlarla da skin mikin alacağım yeni gelenlerden. Ya da biriktiririm diyeceğim de bilmiyorum ya. Yeni gelen şeylerden alacağım. Neyse arkadaşlar bir videoda sonradık. Aşağıdan videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. İyi günler. Allah'a emanet olun. Bay bay. 32 level'dayım. Açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Surge aldım yani bunu belirtmek için. Ek bir kulübe gitmeni Surge aldım. Kulübümüze de gelebilirsiniz. 47 111 bin. Yani <laughs> anladınız, benim matematiğim çok iyi değil. Yani bunun videosunu çekmedim. Ben ek olarak diyorum çünkü bir zaman geç öyle atalı 2-3 gün nedir ne atamadım YouTube. O yüzden dediğim gibi bilgisayarım bozuk olduğu için video gelmiyor. Yaptığınca direkt video gelecek. İyi günler. Allah'a emanet olun. Bay bay.